Merhaba arkadaşlar. Biliyorum kaç gündür video çekmiyorum çünkü çok bakın size taktik vereceğim de oyun nasıl başlamış bu tövbe. Girme. Tamam. Arkadaşlar Mortis'te size taktik vereceğim bak. Baksana lan peşimi. Ne istiyorsun lan? Arkadaşlar oyun bozuldu ben. Nasıl? Bakın arkadaşlar top başlayacaksınız. Ama bizim e, bizim ağaçlık çıktı. Arkadaşlar bu maç bu. Yani her video sizin için video çekeyim diye bozulmuş. Bakın şimdi arkadaşlar. Şöyle oynayacaksınız. Eğer karşı takımda Mortis varsa siz bittiniz. Ha tamam Mortis. Mortis'te bu oyun hakkında birkaç taktik vermek zorundayım. Bakın.
Much fear, Mortis is here.
Topa koşacaksınız. Topu sektireceksiniz.
Mortis immortal.
Bakın şimdi. Olmadı çünkü girmemiş.
Have much fear, Mortis is here. Destroy.
Lan arkadaşım arkadaşım. Taktik vereceğim. Buradan topu alacaksınız.
I'm mortified.
Atacaksınız topu. Şuraya gelecek. Top buradan sekecek. Gördünüz mü? Şimdi bakın deniyorum.
How dare you? Mortally wounded.
Arkadaşlar biraz bozuk bir yere vurdum. Attılar direkt. Ama merak etmeyin, merak etmeyin. Ben bu maçı bitireceğim. Atıyorum. Az önceki taktik. Bakın arkadaşlar dediğim taktik aynı böyle. Dediğim taktik aynı böyle. Arkadaşlar biraz benim sesimi duyun diye hoparlörü kapattım. Arkadaşlar o bu. Ah! Ya o şakayı. Bakın. Az önceki benim taktik ikinci golümdeki taktik böyle olacak. Bildiğiniz duvara vuracaksınız. Duvardan sekecek. Ondan sonra kaleye cumburlop diye geçecek. Bu kadar basit arkadaşlar. Yani sadece bu işlemi yapın. Ama karşınızda Mortis varsa işte siz de bittiniz. Çünkü o da benim taktiği kullanarak onun taktiği benim duvardan sekme işlemi değil. Benim gibi böyle topa yapışıyor. Arkadaşlar bir pas veremedik. Aha. Girdi mi? Girmedi. Oğlum bak Allah senin cezanı vermesin. Ulan aha topun üstüne geç atladı. Gel lan buraya. Arkadaşlar top ona beleşten geri dönüyor tövbe.
Allah senin cezanı vermesin. Nereye zıplıyorsun oğlum? Rakip burada. El Primo. Aha, salaklık yaptı. Bir dakika girdim. Ya ben yanlış yere atıyorum tövbe. Aha. Bu iş bizde gümüştük. Ben niye atmadım onu? Allah benim cezamı vermesin. Bekle durun. Taktik hala bozulmadı. Taktik hala bozulmadı. Zıpla oğlum üstü. Hayır hayır top. Lan Allah senin cezanı vermesin. Lan nereye zıplıyorsun dostum? Aha. Bakın taktik işe yarıyor işte. Arkadaşlar ismimin ya saçma olduğunu anlat biliyorsunuz. Çünkü elimden kayarak gitti. Abo pas verdik. Arkadaşlar yorumlara Allah benim cezamı versin. Arkadaşlar size oyuncu I D'mi göstereceğim. Herkes isterse beni arkadaşlık yapabilir. Altı kupa mı? Allah seni. Arkadaşlar oyuncu I D'miz Meuro Ronaldo. Çok mantıklı. Evet. Çok mantıklı. Çok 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 mantıklı. Bakın arkadaşlar şuraya Meuro nasıl yapacaksınız bilmeyenler için gösteriyorum. Brawl Stars oynamayanlar, takiplerimden oynamayanlar lütfen indirsin. Buraya geliyorsunuz, buraya oyuncu kodu, bak, sonra da buraya M U R M U R. Arkadaşlar hiç boşluk bırakmıyorsunuz. Ronaldo. Oh, tamam. E doğru arkadaşlar, benimkini zaten kendiminkini yaptım yanlışlıkla. Yani bildiğiniz gibi örnek olarak gösterdim. Böyle yaparak beni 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 çok mutlu ederseniz abone olmayı unutmayın. Abo daha Leon açmaya çok var. Ben, ben hangi takımdayım, tövbe tövbe. Bakalım bir Oli işe yaramaz. Larry ve Larry bu da işe yaramaz. yirmi kademelik Edgar'ımız var ama o da işe yaramaz. Mortis, Mortis'i böyle güçlendirmeye çalışıyorum. Dynamike. O da pek olmaz. Her neyse Mortis'te iyi taktiklerimiz var. İşte gördüğünüz gibi gösterdiğim taktiği her zaman deneyiniz. Böyle basitçe beleş, beleş gol atıp abo Lili. Arkadaşlar siz bittiniz. Ben de bittim. Aha, bir dakika. Top bir yerinde durabilir misin top? Beleş gol. Lan. Abi sen orada ne işin var? Oh, Dedi. Hayır hayır. Gelme lan top. Yürü git. Lan topa ne oldu? Abi bak öleceksin işini. Ne yapıyorsun abi? Nereye atıyorsun tövbe tövbe? Oha lan arkadaşlar. Oha lan nereye atıyorsun dedim onu. Gol girdi mi girmedi arkadaşlar. Lan top. Lan top. Arkadaşlar bu top yaramazdır. Gezintiye çıkar bazen. Tik çık biraz önümden çekin. Arkadaşlar şu topla değil. Hop. Gol! Maç bitti. Basit dostlarım, basit. Dediğim gibi bu taktiği uygularsanız, eğer arkadaşlar sağ taraftaysınız, yani bekleyin size göstereceğim. İşte bakın. Eğer şuradaysanız, sağ taraftaysanız bu taraftan atın. Benim attığım yerden anam. Ben de kime göstereyim tabii. Hiç kimse görünmüyor ki. Arkadaşlar bakın şimdi bir örnek olarak size göstereyim. Bakın işte benim olduğum yerdeyseniz şöyle yapabilirsiniz. Eğer benim şimdi doğduğum yerdeyseniz bu taraftan vurun. Eğer şu Meg'in o doğduğu taraftan, yani Meg'in şu taraftaki olduğu taraftaysa şu taraftan, şu taraftan atacaksınız da benim attığımın yan tarafı. Abo lan top ne ara geldi? Anladığınız gibi. Ama şimdi ben bu tarafta olduğum için buradan atmalıyım. Girdi mi? Girmedi. Top. Arkadaşlar top bir bozuntuya ayrılmış. Arkadaşlar. Senin ben ananı bacını. Aa! Lan ben neden kaleden uzaklaştım? Arkadaşlar ben de böyle iki yapacağım şimdi. Aha bakın iki. Bakın ben ne dedim. Bakın taktik böyle. Arkadaşlar dört canlı oynanır mı ya? Evet şu golü at. Aferin. Arkadaşlar kale kötü olmuş. Bir yerde kaldı. Ayıp. Kaleye yazık.
Kaleye yazık ya. Kalenin yüzünü, masum yüzünü görmüyor musun? Tövbe tövbe. Masum. Yazık lan çocuğu. Senin gibi Meg'in var ya. Öyle isim mi olur? E benimki de saçma ama onunki kötülük. Icardi. Ay. Arkadaşlar Icardi'yi severiz. Arkadaşlar bak buradaysanız şurada vuracaksınız. Gördüğünüz gibi beni vurdu yani. Önceki maçta önceki maçta ben gelip şuradan vuruyordum. Ama şimdi burada olduğum için öyle yapmıyoruz.
Witness my power.
Arkadaşlar bakın şimdi. Diyelim üstünüze üç üç kişi dalıyor. Bakın şöyle yapacak. Şuradan şöyle hop. Hayır. Böyle sekecek sekecek gidecek. De. Rico abimiz orada çekilseydi olurdu. Bir bir yaptık yani. Tövbe. Arkadaşlar tamam. Sıkıntı yok. Yaparız. Lan arkadaşlar ne oldu lan? Hayır top. Top. Benim topum lan bu. Böyle top gitsin. Oha arkadaşlar gol yemiş oha. Gol gitmiş lan. Git. Yes. Maçımız bitti. Çok iyi maçtı bence. Evet çok mukti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim taktik çok işe yarar. Benim taktiklerimi lütfen kullanınız. Bakın böyle goller gelir. Abo kaleyle sütü. Adar Baba Pro Pro Kral Abo o kadar isim mi olur? Girdi mi? Aha gitti. Gitti top gitti. Oldu mu? Olmadı. Gel lan buraya şu bebiş. Lan! Lan oğlum sen bu kadar mı güçsüzsün? Aha gitti topumuz. Lan ne ara gitti? Abo ben sizin ağzınızı koymadım. Aha. Hayır! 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 Neden? Neden dostum neden? Neden? Arkadaşlar video burada kadar görüşürüz.